Evet arkadaşlar, size bugün Google hakkında az bilinenleri öğreteceğim. İlk olarak ne yapalım? Ee, şunu yapalım. Do. Belki bilenleriniz vardır. Do, A, barrel roll yazarsanız ekranınız takla atar. Böyle yani. Gördüğünüz gibi ekranım takla attı. Ee, bir tane daha yazalım. Tilt yazarsak ekranımız çapraz olur. Bir tane daha bir şey biliyorum. Bu en sevdiğime geldi. Google Gravity. Yer çekimi kanunu kalkıyor arkadaşlar bunda. Gördüğünüz gibi şu anda normal. Fakat birazdan yer çekimi kanunu kalktı. YouTube yazalım. Diyelim ki YouTube yazdık. Gördüğünüz gibi geldi. Şu Gangnam Style. Ne, ne bileyim. YouTube diyelim ki girebiliyoruz gördüğünüz gibi. Böyle yani. Eski Google'da geri dönelim. Yani benim bugün size öğreteceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.